Merhaba arkadaşlar, bugün Western Digital My Passport Ultra adlı modelini inceliyoruz sizde. Bizim elimizdeki model 1.5 TB'lık, yani 1.5 TB'lık bir model ama aynı serinin 1 TB'lık, 2 TB'lık, 3 TB'lık ve 4 TB'lık farklı farklı modelleri de mevcut. Bunu hemen incelememizin başında belirtelim. USB 3.0 ve 2.0 desteği mevcut bu cihazda. Hızlı bağlantı için bunlar gerçekten önemli. Cihazın kutusundan yine USB 2.0 ve 3.0 destekli bir adet de kablo çıktığını söyleyelim. Cihazın çeşitli teknik özellikleri mevcut ama öncelikle tasarımından bahsetmek istiyorum. Özellikle çok şık ve taşınabilir bir cihaz olduğunu söyleyeyim hemen. Küçük yapılara sahip bu cihaz. Hani 1.5 TB'lık bir cihazın bu kadar küçük bir şekilde sığdırılması ve taşınabilirliğin bu kadar ön plana konulması benim açımdan çok güzel bir şey. Teknik özellikler anlamında klasik USB 3.0 desteğini sonuna kadar kullandığını söyleyebiliriz. Gerçekten hızlı bir şekilde dosyaları aktarabiliyor ve içine dosyaları aktarabiliyorsunuz bu cihazın. Bunun yanı sıra otomatik backup, yani bir yedekleme desteği mevcut. Hem lokal olarak içine yedekleyebiliyor hem de cloud, yani buluta yedekleme desteğimiz de var. Fiyat performans ürünlerinden biri aslında bu cihaz çünkü uygun bir fiyatta karşımıza çıkıyor. Yani pazarda pek çok seçenek olsa da harici bir hard disk isteyenler için oldukça başarılı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Son olarak platform desteğinden de bahsedelim. Hem Windows'ta hem de Mac OS ile kullanılabildiğini belirtelim. Aynı zamanda bu cihaz 256 bit şifreleme de yapabiliyor arkadaşlar.